Konuğumuz Şenpiliç Genel Müdür Yardımcısı Sayın Faik Üçer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şenpiliç, Türkiye'nin en büyük et entegre piliç eti üreticisi. Globalde ve Türkiye'de operasyonun boyutunu ve bugünkü geldiği noktayı bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. Böyle bir sohbeti gerçekleştiriyor olmamız için de hepinize teşekkür ediyorum ayrıca. Şenpiliç, sizin de bahsettiğiniz gibi piliç eti sektöründe yaklaşık 46. yılının içerisinde. Bu işe başlangıç süreci tamamen bu entegrasyonun her bir aşamasında var olmakla birlikte oluşmuş. Yani önce etlik civciv, sonra kuluçkalar, sonra yem fabrikaları ve sonra tam bir entegrasyon şekline dönüşmüş. Entegrasyondan bahsetmekle ben önce bu detaya başlamak istiyorum. Piliç eti endüstrisi Türkiye'de tam bir entegrasyonla gerçekleştirilir. Yani biz yemi de kendimiz üretiriz, kuluçkalık yumurtayı da kendimiz üretiriz. Kesimhane de bizimdir, satış dağıtım ağı da bizimdir. Bunun böyle olması, bu değer zincirlerin içerisinde birbirine satışın olmaması, tek bir değer zincirinin olması, ürünün maliyetini ve nihai tüketiciye yansımasında da aradaki markup kar marjlarının olmamasını ve daha makul bir fiyatın oluşmasına neden oluyor. Bu da tamamen Türk piliç endüstrisinin bir entegrasyon başarısıdır. Önce bunu söyleyeyim. 46 yıllık süreç içerisinde geldiğimiz noktada şu anda 3 tane coğrafyada, yani bu coğrafyalar Sakarya coğrafyası ya da Sakarya ili ve etrafı diyelim, Çukurova yani Osmaniye Kadirli bölgesi ve etrafı ve yeni yatırımımızla birlikte eski adı Köytür olan markanın da bünyemize katılmasıyla Samsun lokasyonu. Dolayısıyla biz 3 farklı coğrafyada üretim yapan bir Şenpiliç ekosistemi oluşturmuş durumdayız. Yaklaşık olarak 3700 personel çalışır. Bu dönem içerisinde 4000'e yaklaşır. Bazen de arada işte 150-200 eksilir, artıya geçer. Tamamen entegrasyonun durumuyla alakalı. Yaptığımız işin boyutuna gelecek olursak, bahsettiğiniz gibi Türkiye'deki en büyük piliç eti üreticisiyiz. Bizim başka işimiz de yok. Sadece piliç eti üretip satıyoruz. Onun bir de işlenmiş ürünler tabii bu entegrasyonun bir parçası olarak. Şu an TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre pazar payımız 18 ile 20 arasında değişiyor iç piyasada. İhracat pazarlarında da özellikle Türkiye'nin ihracatı yaklaşık olarak %55'i 60'ı Irak pazarıdır. Bizim de benzer bir oranımız var. İhracatta da İstanbul İhracatçılar Birliği'nin sonuçlarına göre ilk üçün içerisinde oluyoruz genellikle. Böyle bir yapımız var.
Evet, az önce de bahsettiniz, Şenpiliç Temsel Tavukçuluk Anonim Şirketi'ni satın aldı Karadeniz'de. Böylelikle de bu bölgede beyaz et üretimi ve istihdam açısından da önemli bir değer yaratmış oldunuz. Bu satın alma hakkında bilgiler verebilir misiniz ve gelecek dönemde bölgesel üretimin geliştirilmesiyle ilgili hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii, şimdi Türkiye'deki tavukçuluk sektörü Marmara bölgesi ile başlamış ve her sektörde de olduğu gibi bu sektör büyüye büyüye coğrafyayı da ve etrafındaki piliç ekosistemini de büyütmüş. Dünyanın ve ülkemizin içinde bulunduğu konjonktürü de göz önüne alarak istihdam sorunu, dolayısıyla tarım işçiliği sorunu dünyanın sorunu olduğu gibi Türkiye'nin de sorunu. Piliç eti sektöründe başka konular da var. Özellikle biyogüvenlik konusu. Yani sahadaki biyolojik temizliğin, biyolojik ariliğin olması bizim üretim niteliğimizi de değiştiriyor. Dolayısıyla Marmara bölgesi, ki biz bu Marmara'yı doğuda Ankara'lara kadar uzatabiliriz. Çünkü sadece kesimhaneyle olmuyor. Kesimhanenin yaklaşık 150-200 kilometre yarıçaplı bir coğrafyasında piliç eti üreticiliği, yetiştiriciliği yapılabiliyor. Dolayısıyla Marmara bölgesi hem biyogüvenlik açısından hem de istihdam açısından ciddi anlamda riskler içermeye başlamıştı. Biz bunu 2010'lu yılların ortalarından itibaren gözlemlemeye başladık. Sonra da şirketin büyüme stratejileri çerçevesinde Türkiye'de farklı lokasyonlar aradık. İlk bulduğumuz lokasyonda en uygun lokasyon Çukurova lokasyonuydu. İkinci kesimhanemizi de bu bölgeye yaptık. Tabii kesimhane yapmak yetmiyor. Sonuçta bunu kesecek piliçlerin de yetiştirilebiliyor olması lazım. Bu yüzden de bir kümes altyapısının olması gerekiyor sahada. Bu kümes altyapısı Kadirli hinterlantımızda, Çukurova hinterlantında ne yazık ki kapasitemizi gerçekleştirmemize neden olmuyordu. O yüzden biz Kadirli hinterlantından sonra büyüme planımıza uygun bir şekilde farklı lokasyonlar aradık. Yine Karadeniz bölgesi hem biyolojik arilik, yani sağlıklı bir yetiştiriciliğin yapılabileceği yer olarak hem de piliç eti endüstrisi için iklimsel uygunluk açısından son derece olumluydu. Orada böyle bir ticari yatırım kararı aldık. Bahsettiğiniz firmanın sahipleriyle de bir anlaşmaya vararak yaklaşık olarak geçen sene yılbaşından itibaren de orayı bünyemize kattık. Yani piliç eti entegrasyonunda bir coğrafyada kalmak bundan sonrası için risk ihtiva ediyor. Çünkü malumunuz dünyada da olduğu gibi Türkiye'de de bir kuş gribi mefhumu var. Bu ne kadar fazla coğrafyada üretim yapıyorsanız bu sizi o kadar rahatlatıyor aslına bakarsanız.
Evet, ben de aslında tam oraya değinecektim. Bu piliç eti üretiminde trend nereye doğru gidiyor? Türkiye'de ve dünyada piliç üretimindeki trendler nelerdir? Bunu sizden öğrenebilir miyiz?
Üretim trendi daha çok piyasadaki talebe göre şekilleniyor. Şimdi sonuçta biliyorsunuz biz aslında şöyle bir üretim yapıyoruz. Hani ben birazcık ortaokuldaki fen derslerine götüreyim sizi çok fazla sıkmadan. İşte enerjinin dönüşümü kanunu vardır. İşte durağanlık enerjisini hız enerjisine çevirmek, işte statik enerjiden kinetik enerjiye dönmek, enerjinin korunumu kanunu vardır. Biz de birazcık böyle bitkisel proteine, hayvansal proteine çeviriyoruz. Yani biz tarladan buğday ve mısır alıyoruz. Çok nitelikli proteinler içeren bir beyaz et üretiyoruz. Değer katarak üstelik daha kaliteli bir protein haline getiriyoruz. Üretim tarafı bu şekilde. Sahadaki talep de ikame protein alternatiflerine göre şekilleniyor. Mesela kırmızı et, balık ve bitkisel proteinler piliç etinin biyolojik olarak ikameleri. Pazar olarak söylemiyorum bunları. Sonuçta özellikle gelişim çağındaki insanların belli nitelikteki proteinleri bünyelerine almaları gerekiyor. Kırmızı et durumu malum. Türkiye'de özellikle son birkaç yıldır benzer sorunlardan dolayı kırmızı et arzı artamıyor. Arz artmadığı için de fiyat olması gerekenin üstüne çıkıyor. Balık, denizel balıkçılık ne yazık ki birçok nedenle, şimdi oralara girmek istemem, azalarak devam ediyor. Kültür balıkçılığı da tam bir ikame olmuyor bunun karşılığında. Elimizde sadece piliç eti kalıyor hayvansal protein olarak düşündüğünüzde. Dolayısıyla birdenbire bir fast food tarafı ya da restoran tarafı, işte mesela herkesin çok tükettiği bir döner ürünü, kırmızı et dönerden piliç eti dönere geçebiliyor. Yine kırmızı et köfte ya da löp et kısmı kırmızı etten beyaz ete geçebiliyor. Beyaz et sektörü de arz ve taleple alakalı konuda bir geri kalmadığı için sözümün ilk başlarında anlattığım doğru entegrasyon politikası izlediği için, bu sadece Şenpiliç için geçerli değildir. Türkiye'deki bütün beyaz et sektörünün oyuncuları için benzerdir. Kırmızı etin yarattığı bu boşluğu çok hızlı bir şekilde doldurduğunu görüyoruz. Tabii bir dar boğazımız var, o da yetiştirme kümeslerinin bu arz değişikliğine yeterli miktarda cevap verememesi. Devletimiz de bu konularda yoğun çalışma içerisinde. Önümüzdeki günlerde oradaki arzı da artırıcı çalışmaların açıklanacağını ümit ediyorum. Çünkü son açıklanan, işte geçen hafta açıklanan tasarruf tedbirlerinin içerisinde tarımsal üretimle alakalı bir tasarrufun olmadığını görmek bizi mutlu etti. Üretimi artıracak girişimlerde teşviklerin olacağını açıkladı devletimiz. Dolayısıyla bu birazcık trendsel olarak bu tarafı etkiliyor. Restoran müşterisi piliç eti ürünlerine daha fazla teveccüh gösteriyor. Bunu hem cadde restorancılığında hem de alışveriş merkezindeki fast food restorancılığında çok yakından görüyoruz. Siz de belki şahit oluyorsunuzdur. Yoğun bir piliç eti satan nokta restoran penetrasyonu hızlı bir şekilde hayatın içine girmeye başladı.
diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz katılımınız için Faik Bey. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun sizlere de.